Merhaba, ben Can Dorada Altı. Mudanya Üniversitesi Psikoloji bölümünü kazandım. Burada olmaktan çok mutluyum. Buranın doğayla iç içe olması da beni ayrı cezbetti.
Merhaba, ben Zişan Yıldız. Mudanya Üniversitesi'ni kazandım. Burada olmaktan çok mutluyum. Ayrıca ailemin desteği için de teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Nisan Nur Pekçalışır. Mudanya Üniversitesi İlk ve Acil Yardım bölümüne yerleştim. Tercih tanıtım günlerine okulu ziyarete geldim. Akademik kadrosunun güler yüzlüğünden itibaren okulun fiziki şartları çok hoşuma gitti ve ilk tercihime yerleştim.
Merhaba, ben İrem Bektaş. Mudanya Üniversitesi'nin yeni öğrencilerindenim. Mudanya Üniversitesi'ni akademik kadrosu, eğitim imkanları olsun, hepsi her şeyini araştırıp geldim. Bu yüzden de tercih ettim. Çok mutluyum.
Merhaba, ben Semih Yılmaz. Mudanya Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünü kazandım. Burada olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Süreyya Adlı. Mudanya Üniversitesi İngilizce Psikolojiyi kazandım bu sene. Okulun en sevdiğim tarafı ormanın içinde böyle çok güzel bir yerde olması. Manzarası çok hoşuma gidiyor.
Merhaba, ben Bartu Güratlı. Ben de Mudanya Üniversitesi'ni kazandığım için çok mutluyum.